Dünya bize çoğu zaman sıradan görünebilir. Oysa gezegenimizin dört bir yanından öyle doğa olayları yaşanıyor ki insan hayal gücünün bile ötesine geçiyor. Bazıları bilimle açıklanabilir, bazıları ise hala gizemini koruyor. Kayaların çöllerde kendi başına yürüdüğünü, gökten balıkların yağdığını ya da buzulların içinden kırmızı kan gibi şelalelerin aktığını düşünün. Çoğu insana efsane gibi gelen bu olaylar aslında tamamen gerçek. İşte şimdi seni doğanın en garip ve en etkileyici on mucizesine doğru kısa ama büyüleyici bir yolculuğa çıkarıyorum. Yürüyen Taşlar, Death Valley, A B D. Amerika'nın Ölüm Vadisi'nde bulunan çöl yüzeyi yıllardır gizemli bir olaya sahne oluyor. Burada tonlarca ağırlığındaki kayalar sanki kendi başlarına hareket ediyormuş gibi yer değiştiriyor. Hiç kimse onları hareket ederken görmedi ama arkalarında bıraktıkları uzun izler kayaların gerçekten ilerlediğini kanıtlıyor. Bilim insanları bu sıra dışı olayı çözmek için yıllarca araştırma yaptı. Sonunda anlaşıldı ki geceleri yüzeye ince bir buz tabakası kaplıyor, güneş doğduğunda buz çatlıyor ve hafif rüzgar kayaları neredeyse sürtünmesiz bir şekilde kaydırıyor. Bu sayede taşlar sessizce ve çok yavaş hareket ederek arkalarında iz bırakıyor. Sanki görünmez bir güç onları itiyor gibi. Bu olay doğanın en şaşırtıcı gizemlerinden biri olarak hala hayranlık uyandırıyor. Kanlı Şelale, Antarktika. Antarktika'nın kalın buzulların arasında sanki buzun içinden açılmış bir yara gibi kırmızı renkli bir akıntı ortaya çıkar. Uzaktan bakıldığında bu manzara kanayan bir şelaleyi andırır. Yıllar boyunca bilim insanları bu olayın kaynağını merak etti. İlk bakışta buzların arasında kanın aktığı düşünülse de gerçekte bu kırmızı rengin sebebi demir açısından rengin tuzlu sudur. Yer altında milyonlarca yıldır hapsolmuş olan bu su yüzeye ulaştığında oksijenle temas eder ve paslanma etkisiyle kırmızıya döner. Böylece buzulların içinde adeta kan fışkırıyormuş gibi görüntü oluşur. Antarktika'nın soğuk ve beyaz manzarasında bir anda beliriveren bu kızıl şelale doğanın hem ürkütücü hem de büyüleyici yüzünü gözler önüne serer. Balık Yağmuru, Honduras. Honduras'ın küçük bir kasabasında gökyüzünden balık yağdığına şahit olunuyor. Her yıl birkaç kez meydana gelen bu olay yerel halk tarafından kutsal bir mucize olarak kabul ediliyor. Yağmur fırtınasının ardından sokaklarda yüzlerce balık bulunuyor. İnsan sepetlerle balıkları topluyor ve bu olay büyük bir sevinçle kutluyor. Peki bu nasıl mümkün oluyor? Bilim insanlarına göre şiddetli fırtınalar ve kasırgalar nehirlerdeki veya göllerdeki balıkları havaya kaldırıp kilometrelerce uzağa taşıyor. Yağmurlarla birlikte yere düşen balıklar da bu sıra dışı görüntüyü oluşturuyor. Gökten balık yağması ilk duyulduğunda inanılmaz zor bir efsane gibi görünse de Honduras'ın halkı için bu doğa olayı hem gizemli hem de bereketin simgesi haline gelmiş durumda.
Kırmızı Yağmur, Hindistan, Kerala, iki bin bir. iki bin bir yılında Hindistan'ın Kerala eyaletinde günlerce süren alışılmadık bir yağmur yağdı. Ancak bu yağmur normal değildi. Damlaları kırmızı renkteydi. İlk başta gökten kan yağdığı düşünüldü ve halk büyük bir şaşkınlık yaşadı. Bazıları bu olayı uzaydan gelen mik- mikroorganizmaların varlığına bağladı. Gizem günlerce tartışıldı. Yapılan bilimsel incelemeler sonucunda yağmur suyunun içinde kırmızı alglerin, pigmentlerin bulunduğu anlaşıldı. Atmosfere karışan bu küçük organizmalar yağmur damlalarına renk vermişti. Bu olay bilimsel açıklaması bulunsa bile hala etkileyiciliğini koruyor. Çünkü gökten kırmızı yağmur yağması kulağa bir efsane gibi gelse de gerçekten yaşanmış doğanın sıra dışı sürprizlerinden biridir. Catatumbo Yıldırımları, Venezuela. Venezuela'daki Catatumbo Nehri'nin üzerinde dünya eşi benzeri olmayan bir gökyüzü gösterisi yaşanıyor. Burada yılda yaklaşık iki yüz altmış gün boyunca geceleri saatlerce süren yıldırım fırtınaları gerçekleşiyor. Bazı gecelerde on binlerce şimşek art arda çıkıyor ve tüm gökyüzünü aydınlatıyor. Bu olay o kadar güçlü ki tarih boyunca denizciler gemilerine yön vermek için bu ışıkları kullanmış. Peki bu olağanüstü doğal olayın sebebi ne? Bilim insanlarına göre bölgedeki sıcak ve nemli hava akımları dağlarla birleşerek sürekli elektrik boşalmalarına yol açıyor. Catatumbo yıldırımları sadece büyüleyici bir doğa gösterisi değil, aynı zamanda dünyanın en büyük doğal feneri olarak da biliniyor. Donmuş göllerde metan baloncukları, Kanada, Sibirya. Kanada ve Sibirya'daki buz tutmuş göllerde sanki içinde hapsolmuş kristaller varmış gibi görünen ilginç şekiller ortaya çıkar. Buzun içinde yukarıya doğru katman katman dizilmiş beyaz baloncuklar aslında metan gazıdır. Göl tabanındaki bitkiler çürüdükçe gaz açığa çıkar ve yüzeye yükselir. Ancak kışın göl donar ve bu gaz baloncukları buzun içine sıkışıp kalır. Ortaya çıkan manzara artı da gölün içinde donmuş hava kabarcıklarıyla süslü büyüleyici bir tablo gibidir. Fakat bu güzelliğin tehlikeli bir yanı da vardır. Eğer bu metan baloncukları buz çözülmeden ateşle temas ederse büyük patlamalara yol açabilir. Doğanın hem zarif hem de ürkütücü yüzünü gösteren bu olay gölleri kış aylarında adeta canlı bir sanat eserine dönüştürür. Sonsuz Dolu Çukuru, Türkmenistan, Cehennem Kapısı. Türkmenistan'ın Karakum Çölü'nde sanki dünyaya açılan dev bir yara gibi görünen ateş çukuru bulunur. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Sovyet bilim insanları bölgede doğal gaz ararken toprağın çökmesiyle büyük bir krater oluştu. İçinde biriken gazın zehirli olmasından endişe eden ekip ateşe verip gazı yakmayı planladı. Ama bu ateş birkaç gün içinde söner sanılırken tam tersine aradan geçen yıllara rağmen hiç sönmedi. Bugün hala alevler kraterin içine sarıyor ve çölün ortasını cehennemden fışkıran bir kapı gibi yanmaya devam ediyor.
Yerli halk bu yüzden ona Cehennem Kapısı adını verdi. Hem ürkütücü hem de büyüleyici bu doğa olayı dünyanın en gizemli manzaralarından biri olarak ziyaretçilerini kendine çekiyor. Mavi Lavlar, Endonezya Kawah Ijen Yanardağı. Endonezya'daki Kawah Ijen Yanardağı geceleri görenleri büyüyen olağanüstü bir manzaraya sahne olur. Kraterden aşağı doğru süzülen mavi renkli akıntılar ilk bakışta lavmış gibi görünür. Oysa aslında bu lav değil, yanardağın yaydığı sülfür gazların yanmasıdır. Gazlar yüksek sıcaklıkta alev alır ve gece karanlığında mavi alevler gibi görünerek yamaçlardan aşağı akar. Bu görüntü doğanın en nadir ve etkileyici illüzyonlarından biridir. Dünyanın başka hiçbir yerinde bu kadar güçlü ve yoğun şekilde gözlemlenemez. Kawah Ijen'in mavi alevleri hem doğa tutkunları hem fotoğrafçılar için adeta bir rüya gibidir. Tehlikeli ama büyüleyici olan bu olay yanardağların gizemli gücünü gözler önüne serer. Çölün çiçek açması, Atacama, Şili. Şili'deki Atacama Çölü dünyanın en kurak bölgelerinden biridir. Yıllarca neredeyse hiç yağmur yağmaz, toprak kupkuru ve cansız görünür. Fakat nadiren yağan birkaç damla yağmur burada inanılmaz bir dönüşüm başlatır. Birkaç hafta içinde milyonlarca tohum filizlenir ve çöl rengarenk çiçeklere kaplanır. Mor, pembe, sarı ve beyaz tonlarındaki çiçekler sanki ölü bir toprak aniden yeniden doğmuş gibi tüm yüzeyi sarar. Bu olağanüstü olay her zaman yaşanmaz. Bazen on yıllar geçebilir ama olduğunda dünyanın en kuru çölü bir anda devasa bir bahçeye dönüşür. Çölün çiçek açması doğanın gizli sabrını ve yeniden hayata verme gücünü en etkileyici şekilde gösterir. Aurora, kutup ışıkları. Dünyanın kuzey ve güney kutuplarında gökyüzü zaman zaman büyüleyici bir dansa sahne oluyor. Yeşil, mor, kırmızı ve mavi ışıklar dalga dalga hareket eder. Sanki gökyüzüne perde açılıp kapanıyormuş gibi görünür. Bu muhteşem olay güneşten gelen yüklü parçacıkların dünyanın manyetik alanına çarpmasıyla oluşuyor. Parçacıklar atmosferdeki gazlarla etkileşir ve ortaya bu renkli ışımalar ortaya çıkar. İnsanlık tarihi boyunca kutup ışıkları efsaneleri konu olmuş, kimi halklar onları ruhların dansı, kimi uygarlıklar ise tanrıların işareti olarak görmüştür. Bugün bilimsel olarak açıklanabilse de auroraların gökyüzündeki büyüleyici gösterisi hala izleyen herkesin hayal gücünü zorlayan bir doğa mucizesi olmaya devam ediyor. Dünya her an bizleri şaşırtabilecek mucizelerle dolu. Kimi zaman bir çöl rengarenk çiçek açıyor, kimi zaman gökyüzü dans eden ışıklarla aydınlanıyor. Doğa insanın hayal gücünü zorlayan en büyük sanatçı. Peki sence bu olaylardan hangisi en garipti? Yorumlarda bunları belirtelim. Kanala abone olmayı unutma ve sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kal.